I got the triple elimination medal. Awesome. I got the triple elimination medal. Awesome.
I got the triple elimination medal. Üstümde masmavi İtalya forma. No. Ya abi Sigma mısın nesin sen?
İçimde yanan tek hasretin nerede?
Ya sus ya, çok cringe'sin, sus ya, öl ya.
Ananın amına koyayım.
Help! Help!
Orası çocuğu, orası çocuğu. Allah belanı verin ya. Gelmiyorum, gelmiyorum. Aa.
Awesome.
Osman abi geliyorum seni almaya.
Help!
Hayır. Ha o zaman adam. Ali kanka direkt atla.
Atlayayım mı kanka?
<laughs> Kanka bizim uçak öyle değildi kanka. <laughs> Abi buraları lootlayalım sonra ortaya lootlarız. Orospu Ali gelecek daha. O lootlamadan önce bütün lootları almalıyız abi. Ne oldu? Kanka bunun gibi oldun.
<laughs>
Bunun gibi değil pardon bir dakika bunun gibi.
Oh. Oh.
Wow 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 wow. Chill man. Ben buraya atıyorum tamam mı?
I got supplies.
Buraya atın bak. Topladığınız her şeyi buraya at. O sonra bir bu şeyleri falan oraya at. Sen misin lan? Ben de diyorum yanımdaki maymun.
Uyandım.
Awesome.
Gerçek. Biz. Ben öyle kilimi çaldırmam dostum.
Awesome.
Ama böyle kaldırırsın ha.
Kil benim değil de.
Awesome.
Kanka o şey varsa kit koy yerine. Pompalı bulursanız alırım.
Ha pompalı.
Watch out!
Nerede? İşaret at kanka.
İşaretledim ya.
Ya yalan. Yalan ya.
Aa canavar kamyon kaldı.
İşaret.
Birinin killini çaldı bu arada. Kill çaldı. Başka adam var burada.
Kanka sen hallet, ben aşağıya gittim.
Awesome.
Ali kanka 3. Dünya Savaşı'na mı girdin ama? Osman abi ortaya at. Ali kanka git ortaya at gel. Ortadan at şey yap. O.
Ben açamam.
Osman abi ortaya at o şey.
Yeni adam indi.
Amına koyayım.
Awesome.
Okey. 9 kill.
Kanka ortaya atın.
Asa lecisi.
Ortada Ali kanka ortadan topladıklarına falan şey yap. Osman abi bu şeyleri topla at bir yere. Abi nasıl anlatayım ki kanka?
Osman abi şu topladığın uzay zaman köprüleri var ya. Biz onları envantere bir kere alabiliyoruz diye onları bir yere topluyoruz işte. Ondan sonra hepsini beraber atıyoruz. Onların hepsini yani sen de al bir yere topla. Tamam işte al onu bir yere at. Çünkü hani envanterine bir tane alabiliyorsun ya. Başka da alırsın daha çok atarız.
Abi biz kanka atın direkt atın atın atın.
Anladın?
Kanka
Anladın mı Osman abi?
Ali kanka orada 3 tane vardı onları atsana.
Ben orada değilim. Osman abi atacak.
Aman kanka. Osman abi atıyor tamam.
Osman abi yukarıdan P9 çıkmış.
I got supplies.
Tamam.
Ben buradan bir tane bulabildim. Ay yok iki tane tamam. Bir tane daha buldum.
Tamam ben yukarıdakini atıyorum. O zaman net bize gelir. Tamam ya. Ha, ortada bir tane daha varmış güzel.
Kanka buradan iki tane çıktı ya.
Tamam ben iki tane attım. Tamam ya.
This ends now, Megatron.
Bence çıkar.
Çıkmazsa da anasının amı ya.
Prime still breathes. How tedious.
Yes, Megatron.
Çıktı, bana çıktı. Bir tane şey geliyor, sarı geliyor.
Geliyorum.
Aynen, sarı da Osman abi. M24
Marked a location.
Alayım yani, tamam. Bende full M4 var. Veririm size.
verirsin.
P90'ı ben alırım. Ben alayım.
Abi yine
Tam ortadakini ben aldım işte. Onu da aldım, evet, onu da aldım.
kanka burada bu arada M24.
Marked a location. Marked a location.
Tamam, giderim. Buraya full M4 atıyorum.
Bana full artı full M4 lazım.
Tamam, gel vereyim gel. Kanka al.
Ayo dipçiği var, her şey var, tamam eyvallah aldım.
Kanka ben zaten bıraktım.
Gel şey yap hadi. Gel git şeye git. İsmi neydi? Aşağıda kanka M24.
Buraya full M4 attım.
Var var var. Kim o arabamın üstü açık? Alo.
Arabam. Arabam. Arabam da. Ver güzeli şuradan bana.
A
Var var, sarı kutunun oraya attım. Ne olması lazım yani, bilmiyorum var mı. S12K falan. Nasıl yani?
Awesome.
ne?
Ne?
Türk.
Osman abi onlar daha başlangıç lotu, boş ver. Osman bu arada istiyorsan tankı sana bırakabilirim.
Speed is power, and power is mine.
İstiyor musun? Tamam.
Hayır.
Aa, sarı kutudan gücü almadık değil mi? Buradayım.
Hayır.
Alalım o zaman. Osman abi bu sarı kutudan robotlar enerji alınca ultisi oluyor robotların. Onlar çok güçlü oluyor. Bak şimdi Osman abi, robota geç. Sen geç. Robota geç.
Aynen dönüş dönüş. Dönüş dönüş. Gel. Sonra buraya gel Osman abi. Şurada sarı kutu var ya. Sarı kutunun yanına git. Sarı kutunun yanına git. Buraya değil. Heh. Oradan enerji at. Bak yaklaş sarı kutuya. Osman abi ne yapıyorsun? He, oha.
Ne oldu?
Gördün mü? Bak şimdi ultiye at Osman abi. Ultiye at. Bak yeni bir tuş çıktı. Basılı tut ona. Hayır, basılı tut yani. Ateş tuşuna değil. Patlat. Osman abi seninki. Hadi hadi seninki de. Ama diğer adam da benim. Tamam. Bak Osman bu ultini denesene be. Ultiyi dene.
Kanka bu drop'tan
Bak şu tarafa doğru at. Şu tarafa doğru at. <laughs> Güzel. Tamam hadi dönüş. Tamam ben dönüşeyim.
Ali kaç kilim var kanka?
Gel gel loot'u boş ver.
Sen şeysin o yüzden.
10 kilim var.
Helal.
Hayır pardon.
Bak görüyor musun? Ali diyor ki 10 kilim var yani. Bizim
Hadi biraz daha kill alalım. Optimus da geliyor bu arada.
aynen. Drop, drop'a bak lan. Drop'ta AVM var bu arada.
Osman abi sesin gelmedi.
Drop'ta AVM var.
Tamam. Şu an kaç var? Bir mi? Tamam. Tamam ben sana vereceğim kill.
Efendim, geziyorum geziyorum ben etrafta.
Şeftali nereye gidiyorsun lan? Efendim. Oha bir şey diyeyim mi? İbo da PUBG oynuyordu. Onu da mı çağırsak lan? İbo'yu da çağırak mı? Drop AVM varmış abi istiyor musun?
İbo oynuyor mu? İbo oynuyor mu?
Oynuyordu.
What the fuck? O, oynarız kanka İbo'yla.
İndirsin ya.
İndirsin oynarız. Beyler ben o PS. Aa kanka o 110K'ya falan.
Drop nerede? Abi drop sende gözüküyor mu? Bende gözükmüyor. Osman bir şey diyeyim mi? Bunun gelmesine daha çok var. Boş ver. Yusuf'un başı derste. Gel gidelim. Optimus onda. Optimus Yusuf'ta.
Kanka bende değil de Optimus. Ama Optimus başka adamlarda, o adamlar da bayağı bir büyük de.
Maksimum bu kadar. Maksimum bu kadar gidiyor.
Abi bilmiyorum bilmiyorum bilmiyorum.
Şey çıkmış. AVM. AVM AVM. Ah, diyor musun? Tamam hadi gel gel gel.
Kanka buradaki adamlar eh, antene mi çıkayım acaba ben?
Yusuf savaşı başlatıyoruz. Abi hazır ol. Seni atacağım.
Prime, you always arrive late. I am Megatron.
Sık Osman abi sık, terörist gibi sık.
Yardım edin.
Çıkıyorum çıkıyorum. <laughs> Orası da nereye gitti?
Fake attım oğlum. Adamlar nerede?
Kanka burada bir tane MC'li adam öldürdüm.
Tam başka yok mu?
Başka bilmiyorum. Osman abi terörist gibi sıkıyor. Adım ya.
Harbi ben yeni adam var zannettim. Osman abi, Osman abi gel bunu sen finişle. Animasyonu görürüz.
Help!
Allah belanı.
Aa, Yusuf'a gidiyorum.
Canlanıyorum canlanıyorum.
Ah,
Direkt bitirdim kendimi. Canlandım.
görüyorum.
Kanka iki kişiler ikiler.
İki kişi.
Ben kanka gidiyordum, alandan çıkacaktım. Direkt ikisi karşıma.
Alanın içinde başka adamlar varmış. Neyse Yusuf öldürenleri bırakmak zorunda kaldım.
Beni öldürenleri bıraktın mı?
Zorunda kaldım. Başkaları geldi.
Ben nereye atayım?
Marked a location.
Sen loot'una gel.
Loot'umda adam var kanka. Loot'umda adam var.
Şu an yok, şu an yok.
Tamam ölürsem. Tamam.
Canlandırmada adam varmış bu arada. Osman abi yaşayacak mı?
Kanka şu an yok diyorsun da
Neyse dur. Kanka her yerde adam var. Gideyim mi?
bilmiyorum.
Bence gerek yok ama.
Önümde kanka önümde.
Yusuf safe kal. Uzağım çünkü. Geleceğim birazdan. Oo, hile hile hile. Hile var.
Nasıl?
Adam ışık hızında yürüyor.
Bekle bekle. Nerede? Nerede info?
Bilmiyorum. Yok oldu. Kanka önümüzde bayağı adam var bu arada.
Gördüm. Gidiyorum önden.
Help!
Allah belanı.
Geldim Yusuf.
Kanka burada burada bunu alman lazım.
Watch out! Watch out!
Bunu alman lazım.
Watch out! Marked a location.
Burada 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 Ali. Al.
Kanka elimden geleni yaptım.
Gördüm ya. Abi bu ne ya botlara?
Osman abinin beni koruması lazım.
Kanka bunlar bot ya. Bunlar bot.
Osman abi beni koru.
Watch out!
Adam tankta.
Watch out!
Ah be.
Kanka bunlar bot bir daha amına koyayım.
Kanka yine çok hızlı gittin ya. Hep böyle ölüyorum.
Kanka vallahi botlar diye gittim yoksa gitmeyecektim vallahi.
Neyse.
Botlar diye kanka gittim ölmem sandım. Kanka bir de o seni öldüren var ya M249 orospu çocuğu. Nasıl bir sıktıysa öbürleri de sıktı canımı yarıya vurdu.
Osman abi tankın orada, tankın orada.
Tamam tamam, devam et devam et. Başka adamlar da var.
<laughs> Osman abi 2x'den neden oynuyor?
Lan lan adamın tercihi.
<laughs> Oğlum sen çok iyi ya.
Osman bak bu benim lootum. Bak bu benim lootum. Benim lootumu al. Evet o. Ama önce Megatron'u kaldırsan daha iyi.
Abi sisi bekleme, direkt at.
Bana ne lan?
Kanka direkt atınca çabuk açılıyor.
Adam karar verdi, sana ne?
Kanka Mustafa da öyleydi amına koyayım.
Benim loot'u atacaktı.
Kanka baygındım, Mustafa sizin elinde bitmesini bekliyordu amına koyayım.
Yes, another chapter in my glorious chronicle.
Aynen Osman bak direkt atılıyor.
Osman abi boş ver, sen botu dinleme. Nasıl biliyorsan öyle oyna.
Osman abinin ikilisi çok iyi kanka. DP Kar 98.
Victor ikili.
Cidden çok iyi lan. Sana ne sana ne sana ne sana ne sana ne sana ne.
Speed is power, and power is mine! Decepticons, fire everything!
Osman abi kafanı çevir. Heh.
Hangi kafayı?
Gerçek hayatta. <laughs>
Osman abi neyi oraya tutuyorsun? Abi o bu hasar vermiyor abi duvar arkası.
Vurmuyor. Vurmuyor vurmuyor. Hasar vurmuyor. Ama oradaysa gidip sen vurmalısın.
Yani sadece şey yapıyor abi. Gidip aynen.
Awesome.
Aa çatıda Osman abi.
Osman abi gitmek zorunda da değilsin. Sen nasıl vurmak istiyorsan ya da oynamak istiyorsan.
Çatıda Osman abi vur vur. Bin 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 Osman abi can bas can bas can bas.
Oy güzel.
İşte bu.
For an insect.
Adam oynuyor kanka.
Tabii oynuyor oğlum. Sen benim abime sen.
Not the end.
Nasıl?
Yeniden canlandır.
<laughs> En iyi. En iyisi kanka.
Aslan abim arkasına bakmadan kaçardı.
Let's fight together.
Hmm.
Oo, oğlum anladım.
Hayır. O zaman bir meyve ye, meyve. Heh. Afiyet olsun o.
Oğlum niye söylüyorsun adama komut veriyorsun? Adam kendisi biliyor oyunu.
Ya öneri veriyorum, öneri veriyorum. Kaç kaç kaç. İşte bu, işte bu, işte bu.
Of abi bak kanka adam çalılıkların arasında duruyor ama.
Erkek ya. Abi Free Fire at, Free Fire.
Adamlar görmüyor kanka. Adamın kafasını karıştırma Ali.
Osman abi bak şu an oyunda 9 kişi kalmış. Kalan 8 adam da senin kitin hadi. Osman abi dibinde dibinde dibinde. Dibinde dibinde.
Dibinde mi?
Şaka şaka.
Şaka şaka şaka.
Evlere dürbünle bak bakayım.
Oo, Osman abinin yolları.
İşte bu. Oy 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 oy.
Osman abi şey geliyor, Megatron geliyor ama.
<laughs> Osman abi evlere kaç. Evlere gir. O seni öldürür her türlü. Ha? Evlerde evlerde bak. Gördün gördün gördün.
Abi kaykayla evlere git.
Oğlum Megatron geliyor. Saklan. Yat yere yat yere yat. Megatron geliyor. Allah.
Abi gördün mü? Üçüncü katta bak.
Adam burada ya.
En üst katta. Bu evde, bu evde, bu evde, bu evde.
Osman abi.
Mermini değiş Osman abi.
Mermi değiş bari. Hadi. Ben sana güveniyorum.
Hadi abi hadi alırsın.
Hadi oğlum.
Wow, birinci şahıs alındı.
Osman abi sıkmaya hazır ol. Sıkmaya hazır ol.
Adam fişek mi elinde tutuyordu?
Oy oy.
Awesome.
Kanka adam fişek.
Adam AFK. Aa, Megatron bayılıyor. Megatron Megatron.
Oha.
Osman Megatron'a bak. Adam bayıldı.
Abi dur adam loot yapıyor.
Osman abi. <laughs> Megatron tutacak.
Dur kanka adam.
<laughs> Osman abi Megatron kaldırıyorlar.
Yukarı bak sen yukarı. Bak molotof attı demek ki adam çok yakın ha, dikkat et. Bak bak bak. Hayır hayır, diğer tarafı diğer tarafı. Allah kahretsin.
Abi abi kaldır kaldır direkt.
Direkt kaldır direkt kaldır. O senin takım arkadaşın varsa.
O helal.
Aa, direkt onu bitir eve kaç.
Osman abi 10 kilini çal.
Bi- Bitir onu direkt.
Kilini çal, kilini çal, kilini çal oradan.
Bitir bitir bitir. Bitir onu.
Helal.
Eve kaç eve kaç eve kaç. Eve kaç eve kaç.
Awesome.
Aa.
Ah be Osman abi.
Olsun olsun. Canın sağ olsun. Ne diyorsun? Tövbe. Tövbe.
Of MVP gibi MVP amına koyayım.